Bugün liselerde yapılmak istenen şey, yetmiş yıl önce köy enstitülerinin kapanmasıyla yapılmak istenen şeyin devamı ve son hamlesidir. yetmiş yıl önce köy enstitüleri kapatılırken itiraz eden, sorgulayan, araştıran, tartışabilen, okuyan, entelektüel yapısı olan, fikri hür, vicdanı hür nesiller yaratmaktı. Köy enstitüleri kapanır kapanmaz, silik, sinik, pısırık, itaat eden, biat eden, sorgulamayan, direkt kabullenen, bir şeye itiraz etmek istediğinde zinhar diye, liderimiz diye e, susturulan nesiller yaratıldı ve bu nesiller yetmiş yıl boyunca öğretmen oldular, doktor oldular, avukat oldular, savcı, hakim oldular. Aziz Nesin'in dediği süreç yaşandı otuz kırk yıl, elli yıl ve bugünkü karanlığa gelindi. Ama e, bu Türk toplumunun kumaşına uygun bir e, tarz değil. Yani e, iki bin yirmi beş milenyumunda e, endüstri devrimini geçip bilişim devrimine geçen e, toplumların içinde olan, internetle bunun bağlantısını yaşayan bir toplumda e, bu yaşam biçimini dayatamazsınız. Tutmuyor. Anadolu insanı, bakın Karadeniz'inden Akdeniz'ine, e, Doğu Anadolu'sundan Ege'sine, Trakya'sına, neresine giderseniz gidin, bu insanların önerdikleri ve dayattıkları yaşam biçimi yüz yıldır tutmuyor. Hatta ondan öncesi var tarihsel olarak, uzatmak istemiyorum. yüz elli iki yüz yıldır Atatürk'ten önce bile insanlar artık bu yaşam biçimini sorgulamaya ve terk etmeye e, istekli olmuşlar. O yüzden e, bilim kazanacak, cumhuriyet kazanacak. Sadece üniversiteliler değil, liseliler değil, e, işçiler, doktorlar, öğretmenler, e, madenciler, hangi sektöre ve e, alana girerseniz girin, bu ülke insanı bu yaşam biçimini, bu dayatmayı imkanı yok, imkansız kabul etmeyecek. Etmiyor, edemez. Çünkü kumaşına uygun değil. Hem tarihsel e, yapısına, hem kültürüne, hem töresine uygun değil. O yüzden e, burada bu yapılmak istenen şeyin kesinlikle tepeceğini, sabırla ve dik durmak gerektiğini paylaşmak istiyorum. E, meslektaşlarımızın yanındayız.